Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Tuana'nın doğum gününde benimle hazırlan part 2 çekiyorum. Şu anda elbiseme karar vereceğiz birlikte. Böyle saçlarım bayağı bir kurudu ve çok güzel görünüyorlar şu anda. Bakalım seçeceğiz. Yani elbise giymeyi düşünüyorum. Ya da şort etek olabilir çünkü neden olmasın. Öncelikle o zaman bir tane kilotlu çorap çıkaralım. Tabii ki sade olacak. Geliyorum hemen. Kilotlu çorap çıkardık. Şimdi elbiselerimize bakacağız. Ama benim kesinlikle tabii ki bir şeyim var burada. Hemen geliyorum. Size şeyleri göstereceğim. Ne giyebilirim bunları öyle göstereceğim. Şimdi bir iki tane seçeneğim olacak. Hemen koyuyorum. Böyle. Evet, şöyle koyalım. Tamam, bakıyorum başka hangi elbiseleri seçebilirim böyle tiril tiril bir de olsun diye. İkinci bir elbise daha seçtim. Ama tabii gözükmüyor şu an bu elbise. O kadar üstünde elbise var ki üstünde de elbise var. Durun bakalım. Buraya sıkışmış mı? Şimdi beyin kullanarak. Şimdi beyin kullanarak şunu şuradan çıkarmak için ne yapmamız lazım? Ve buradaki çengeni çıkarmamız lazım. Yırtılacak şimdi. Evet, çıkardım. Kolunu çıkardım. Diğerini çıkaracağım şimdi. O kadar çok üst üste elbise var ki artık. Bunu almış çocuk içeride. Bunu giymeyeceğim. Bu çok benim hiç hoşuma giden bir şey değil. Şöyle bir tane var. Ama bunu hiç sevmiyorum. Hiç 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 sevmiyorum ve gittiğim hiçbir tatile götürmüyorum. Yani götürüyorum fakat annem diyor güzel onu götürelim diye. Fakat ben sevmiyorum bunu abi yani. Sevmiyorsam sevmiyorum. Değil mi? Evet. Şöyle şu var. Aa, göstermeyecektim, doğru. Göstermeyeceğim o yüzden böyle. Sırayla olabilecekleri asıyorum oraya. Koyuyorum yani. Göstermeyeyim, çok güzel çünkü. Bu biraz da sanki daha çok böyle yazlık gibi. O yüzden bunu giyeceğim pek belli değil. Onu giymiştim zaten. Evet. Kot, şort etek de giyebilirim. O yüzden şort etekli kombinlerime de bir bakacağım.
Olabilir. Bu da güzel. Tamam, o zaman şunu da koyalım bakalım. Hangisini seçeceğiz aralarında. Evet, bakalım bir güzel bir sır bir şey yani. Of, bunları çıkarmak o kadar zor ki var ya. Of, tüm ömrümü aldı resmen. Heh. Tamam. Şimdi bakabiliriz. Evet. Şimdi öncelikle şunun üstüne bir şey giyeceğim. Şöyle. Böyle. Şöyle yanları şeyli olan böyle bir böyle pantolon mu diyeyim, tayt mı diyeyim, bunun üstüne bir şey giyeyim. Bunu giyeceğim. Şöyle kenara alayım. Ama büyük ihtimal bunu giymem çünkü bu biraz büyük bana. Bakayım. Bilmiyorum, üstüne güzel bir tişört olursa bu olabilir. Neden olmasın. Evet, şimdi bir tane şöyle var. Ama bunu çok giyeceğimi düşünmüyorum. Çünkü çok yazlık bir elbise. Bence doğum gününe pek uygun bir elbise değil. O yüzden bunu seçmeyeceğim. Büyük ihtimalle bunu da kenara alıyoruz. Sonra şöyle bir tane var. Çok güzel. Böyle. Altı da böyle. Bu burada böyle geçebilen ama işte yani burası öyle olan. Şey böyle bu. Bir de aşırı beğendiğim fakat eteğinin biraz uzun ve fazlaca abartılı olduğunu düşündüğüm bir tane elbisem var. Onu da göstereyim hemen. Böyle. Bu şekilde bir böyle var. Böyle böyle. Bilmiyorum hangisini giyeceğim. Şimdi anneme de bir soralım. Ben anneme sorayım geleyim o zaman. Hadi hadi de gel. Anne. Elbiselerden hangisini giysem?
Gelsene bakalım.
Çekme şeysini falan. Ama şeyini giy işte. Tüllü elbise var onu giy. Onu giy işte.
Bunu.
Ha.
Emin misin?
Niye, çok güzel doğum günü elbisesi de.
Tamam.
Onları da topla, yerine koy.
Tamam, o zaman bunu giyiyorum. O zaman giyeceğim belli oldu. Şöyle hemen size de göstereyim. Şunu giyeceğim. Gösterdim. O zaman ben bunu giyeyim ve geleyim. O zaman giyinelim ve gelelim. Hoşçakalın. Part 3'te giyinmiş halimi göstereceğim ve işte yüzüme ne süreceğim falan, işte hangi parfüm sıkacağım falan, bu tarz detayları göstereceğim. O zaman kendinize çok iyi bakın. Sizleri çok seviyorum. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bye.